İsmim Neslihan Şan, Yeşil Iğdır Üreten Kadın Kooperatif Başkanıyım. Şu anda yaptığımız işlem patlıcan reçeli. Patlıcan reçelimizi akşamdan soyup suda bekletiyoruz. Sabah kalkıp tekrar aynı işlemi devam ediyoruz. Suylarını değişerek. Sonra orada sularını hazırlayıp sıcak su kaynamış suyun içerisine burada atıp haşladıktan sonra burada haşlıyoruz. Haşladıktan sonra çıkarıp soğuk suyun içerisine döküyoruz. Soğuk suyun içerisinden çıkardıktan sonra bu şekilde sıkarak kaynamış şekerle suyun içine ilave ediyoruz. Tamam. Bu şekilde coşarak ve üzerinde beyaz köpükler oluşarak kaynamaya devam edecek. Kaynadıktan sonra patlıcanımız pişmiş bir şekilde servise hazır. Haşladığımız patlıcanları kaynamış şekerin içinde suyla şeker, şire diyoruz ona. Ona kattıktan sonra 3 saat kaynadı. 3 saat kaynadıktan sonra tam şire, yani böyle katılaşmaya yakın kiloya göre. Mesela 15 kiloya 6 tane, 20 kiloya 10 tane limon doğradık. Limonla böyle 1 saat daha kaynadıktan sonra sunuma hazır olacak.